Şimdi stüdyoda bir konuğumuz var. Sosyal güvenlik uzmanı Ersin Bayav stüdyomuzda. Sosyal güvenlik zaten hiç gündemimizden düşmeyen bir başlık aslına bakarsanız. Hoş geldiniz Ersin Bey.
Hoş bulduk Seçil Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sağ olun. Kısa bir süre önce konuk etmiştik sizi ama şimdi şunu sorayım.
Evet.
Artık Eylül ayı geldi, sonbahar. Böyle yıl sonuna doğru sosyal güvenlikle ilgili aslında bazı durumlar da değişiyor değil mi? Şu an değişen ne?
Şu an evet, şu an <clears throat> itibariyle bildiğiniz gibi daha önceki yayınımızda da söylemiştim.
Bu ay itibariyle.
Bazı geçmiş bir ay önce torba yasada değişiklikler oldu. Bazı prim artışları oldu. Yani bildiğiniz gibi EYT'den emekli olan vatandaşlarımıza tekrar işe döndüklerinde %5'lik bir teşvik vardı. O teşvik ortadan kalktı.
Evet.
Bir de normal sigorta primlerinde %2 olan kısa vadeli sigorta prim oranları %2,25'e. Yani siz EYT'den bir insan çalıştırıyorsanız ve de normal prim ödüyorsanız işverenlerimize Eylül ayından itibaren 1000 liralık bir maliyet ortaya çıktı.
Yani o halde işverenler elbette EYT'li olan birini işe alırken biraz mesafeli dururlar.
Evet, maalesef.
Yani EYT'liler sevinirken aslında biraz böyle aksi bir durum mu oldu Ersin Bey, ne dersiniz?
Evet, yani sonuçta EYT'ler tekrar işe döndüklerinde bir destekle çalışmaya başladılar. Devlet normal kişilere verdiği prim desteğini onlara da verdi ama maalesef yeni torba yasada bu ortadan kalktı. Yani burada EYT'li çalışanlarımızın işveren olan maliyeti yükseldi. Bundan dolayı bazı çevremizden de duyuyoruz. Bazı işten çıkarmalar şimdiden başladı Seçil Hanım.
Şimdi bu yapılan düzenlemeler sürekli değişiyor. Bir önceki yayınımızda da konuşmuştuk.
Evet.
Aslında sosyal güvenlik sisteminin böyle ayakları yere basan sağlam sistem olması gerekir değil mi? Sürekli biz bazı oranlar duyuyoruz. Yani oranlarda kesintiler yapılıyor, işverenin aleyhine olabiliyor genelde ama bu elbette işçiyi de ilgilendiriyor.
Evet.
Şimdi aylık bağlama oranları ile ilgili bir değişiklik var mı?
Aylık bağlama oranları ile ilgili bir değişiklik yok ama gündemde. Çünkü bildiğiniz gibi az ödeyenler çok yüksek maaş oluyor, çok ödeyenler az maaş oluyor ve bu kayıt dışılığı arttırıyor.
Hı hı.
Yani çevremde de var 3600 günün, yani şu 1.12.2008'den sonra kural değişti.
Bu nasıl olabiliyor?
Aylık bağlama oranları %70'lerden 40'lara düştü. Ve şöyle bir düzenleme yapıldı.
Hı hı.
Dediler ki kişiler normal asgari ücretten bildirilirse ya da normal bildirim yapılırsa herkesin maaşı 12.500 ya da 15.000 civarı ya da 7.500 civarı bildiğiniz gibi, ama örnek verirsek 7.000 iş günden ödeyenin de maaşı 12.500, 10.000'den de ödeyen prim bildirenin de 12.500. Eskiden insanlar daha çok çalışma hayatının içinde kalıyorlardı ve yüksek maaş alıyorlardı. 1.12.2008'den sonra kural değişti ve dediğiniz gibi sosyal güvenlik sistemi bu konuda sıkıntı vermeye başladı.
Şimdi bu biraz bütün maaşları kayıt altına alabilmek için mi? Bazen eskiden şu uygulamada çokça duyuyorduk.
Evet.
Elden maaş, yani bir kısmı yatardı, bir kısmı elden verilirdi.
Tabii ki. Yani buradaki amaç kayıt dışını azaltmaktı ama maalesef kayıt dışı çoğalmaya başladı.
7000 günlü insan dolduranlar ya da belirli bir günü dolduranlar artık çalışmıyorlar ya da emeklilik sistemi içinde olmuyorlar ve diyorlar ki ya ben 7000 günde de 12.500 alıyorum, 10.000 günde de 3600'de de bundan dolayı inanın kayıt dışı çalışma çoğaldı.
Evet, şimdi bugünlerde çok konuştuğumuz bir başlık emeklilik zaten, hani herkesi ilgilendiren başlık. Emekliler zaten sorunun tam ortasında, bir de çalışanlar için de gelecek planlarımızı etkileyen başlık.
Evet.
Emeklilik yaşının artması aslında yakın zamanda artırıldı. Avrupa'da da hep bu çalışmalar tepki çekiyor aslında ama bizde de şimdi gündemde geçtiğimiz günlerde böyle bir açıklama yapıldı.
Tabii ki.
Bu hayata geçer mi?
Bence geçmez. Zaten emeklilik yaşı dediğiniz gibi 58'lerden 50'lerden 65'e kadar yükseldi.
Evet.
Ben bunun olabileceğini düşünmüyorum. İkinci EYT gündemde olan bir durumda emeklilik yaşı yükselmez. Eğer bu da yükselirse insanların tepkisini çeker. Dediğiniz gibi yurt dışında 67, 70 ama oradaki inanın emeklilik şartları çok iyi. Ama önemli olan bence tabii ki yaşam şartları da iyi.
Yaşam şartları da iyi, çalışma şartları da.
Önemli olan bence biraz önce söylediğim gibi emekli maaşlarının yükselmesi. Yaşı yükseltmektense mevcut olan maaşların yükselmesidir Seçil Hanım. Ben bunun 60 ve 65'te sabitlenebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yükselme olmaz.
İkinci EYT mi dediniz az önce, öyle bir şey?
Evet, ikinci EYT bize de çok soru soruluyor. Ve öngörümüz şu, ikinci EYT 2028 yılında bildiğiniz gibi normal seçimlerimiz var. Seçim takviminin 2025'in Kasım'ı ya da 2026'nın Nisan'ında olduğunu düşünürsek o zamana kadar bir ikinci EYT'nin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz milat 8 Eylül 1999. Bir günde kaçıranlar tam 17 yıllarını kaybetmiş oluyorlar.
Evet.
Burada bizim aldığımız bilgilere göre bir yumuşak geçişten söz ediliyor. Yani 1999'da girenler ve 2000'li yıllarda girenlere bir ikinci EYT gündemde. Yani buradaki yaş aralığı 38-43 değil de 43'ten başlayarak 2000 yılında giren vatandaşımız 43 yaşında emekli olacak. 2005'te giren de 45. Yani her yıl bir yıl bir yıl primleri, günleri çoğalacak, yaşı da çoğalacak. Böyle bir, yani bir kere emekli olmayacak vatandaşlarımız yumuşak bir geçişle hem bütçeye de bir zarar olmayacak hem de bu bir günle kaçıran ya da bir yılda kaçıran vatandaşlarımızın mağduriyeti ortadan kalkacaktır.
Şimdi 2005 girişliler diyorsunuz, orada bir 6 yıl var. Onları da bu biraz kademeli emekliliğe de mi?
Kademeli emekli kapsıyor. Özellikle 99 ve 2008 yılındaki girişler için söz ediyorum. Çünkü reform 99 ve 2008 yılında yapıldı. Bu vatandaşlarımız için bir yılda kaçıran, iki yılda kaçıran vatandaşlarımız için bir yaş kriteri konulacak. Yani 43 yaş ya da 45 yaş gibi erkek ve kadınlar için ve her yıl belirli bir yaş grubu emekli edilecek.
Hı hı.
Yani 43 yaş, 44 yaş ve kişinin sigorta girişi çoğaldıkça yaş da çoğalacak. Yani bir nevi kademeli emeklilik sistemi ortaya çıkacak. Bu konuşuluyor ve olabileceğini düşünüyorum.
Yani ama seçim olursa olabilir diyorsunuz değil mi?
Evet, seçim takvimi de Şu ana kadar da kısa olduğu için bunun da kısa bir süre içinde olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi birinci EYT'de de olmayacağı düşünülüyordu. Hatta deprem olmuştu ve birinci EYT oldu ve ikinci EYT'de çok mağdur insan var.
Çok net bakıyorduk, evet.
Bunlar da bize de soruyorlar ne zaman emekli olacağız diye. Bunlar da seçim takviminden önce bununla ilgili bir çalışmalar başladı. Kısa bir süre içinde eğer erken seçim olursa 1-2 yıl içinde de ikinci EYT'nin olabileceğini düşünüyoruz.
Çalışmalar başladı diyorsunuz iktidar kanadında.
Evet.
Peki şimdi tabii bu mağduriyetler diyelim ki 2005 yılında yani sigorta girişi olan erken yaşta emekli oldu. Bu 2006 yılı, 2008 yılı, yani sonu yok aslında değil mi? Hep yeni bir mağduriyet oluşabiliyor.
Evet, yani buradaki amaç aslında 99-2008 yılları arasındaki kişilerin haklarını korumak için yapılan bir durum. Dediğimiz gibi bir günle, iki gün, üç güne kaçıran vatandaşlarımız var.
Evet.
Düzenlemeler onlara uygun değildi. Tabii bu devam ederse bunun sonu gelmeyecek. Sosyal güvenlik sistemi bunu da kaldırmayacak. Bildiğiniz gibi hazineden karşılanan kaynaklarla sistem ayakta. Bu durumun ikinci EYT'nin 99 ile 1.10.2008 arasında kapsayacağını düşünüyoruz.
Bakalım olacak mı? Çok önemli elbette, hayata geçerse izleyicilerimizi de çok ilgilendiriyor.
Evet.
Şimdi bir de çırak staj mağduriyeti de var EYT'de.
Evet.
Onlarla ilgili bir umut var mı sizce? Ne dersiniz?
Onlarla ilgili umut EYT'den daha önemli. Onlar da yeni yasama döneminde gündemde. Orta vadeli programın içinde yok ama bununla ilgili kişi sayı talebi 250 binden 2 milyona kadar ulaştı.
Hı hı.
Yani bu kişiler, düşünebiliyor musunuz? Siz ilkokulu, ortaokulu bitiriyorsunuz. Çıraklık belgesi, ustalık belgesi, usta öğreticiliği belge alması için 7,5 yıl bir işletmede çalışıyorsunuz. Haftada bir gün okula gidiyorsunuz, 6 gün işletmedesiniz. Sizin adınıza kısa vadeli sigorta primi ödeniyor. Sigorta girişiniz var, gününüz yok. Bu vatandaş ve endüstri meslek lisesi öğrencisi, ticaret meslek lisesi öğrencisi ve sağlık meslek lisesi öğrencileri. Talepleri şu: bu bir yıl ya da 7,5 yılı borçlanma yoluyla bize getirsinler. Biz bunları ödeyelim. Hem günlerimiz sayılsın, hem devletimiz mağdur olmasın. Biz de kendi özlük haklarımıza kavuşalım. Çünkü onlar da sonuçta belirli bir sözleşmeye dayalı olarak çalışan insanlar. Çalışma hayatının içinde oldukları için, hem öğrenci oldukları için hem o yıllarını kaybediyorlar. Bunların da kısa bir süre içinde bu mağduriyetin çözülebileceğini düşünüyoruz.
Evet, hep çalışma hayatını konuşuyoruz, çalışan insanları konuşuyoruz ama ev hanımları yıllardır hep bunu da konuşuruz.
Evet.
Yani ev hanımları da emekli olabilir bir SGK primi yatarsa. Orada ama hiçbir ilerleme kaydedemiyoruz değil mi Ersin Bey?
Maalesef orta vadeli programımız bugün açıklandı.
Evet.
Burada da 2024 yılında olabileceği düşünüyordu. İnşallah 2025 yılında olur. Ev hanımlarının bize de bununla ilgili talepleri var. Bildiğiniz gibi 2023 yılının seçimlerinde bununla ilgili bir söz verilmişti. Yıl bitiyor, hala uygulanmadı. 2025 yılı orta vadeli programda her yayında söylediğim gibi, geçen yayınınızda söylediğim gibi Bağkur primlerinin 3'te 1 oranında, yani 6500 liralık Bağkur priminin 2200 lirasını devletin ödemesi öngörülüyor. İnşallah yeni yasama döneminde 2025 yılında bu da gerçekleşir.
Bu durumda ev hanımları da emekli olabilir diyebiliyor muyuz yani?
Evet, ev hanımları devlet desteğiyle kendi primlerini Bağkur statüsünde, bakın Bağkur 4A değil 4 belli olarak primlerini ödeyip çalışma hayatının içinde olmadan emekli olabilirler.
Hı hı. Aslında hepimizden fazla çalışıyorlar. Bunu da not düşelim ev hanımlarının.
Evet, onların hakları gerçekten ödenmez.
Kesinlikle. Şimdi Bağkur tescil mağduriyeti hep bize yazılan mesajlarda bir SGK uzmanı konuk aldığımız zaman hakikaten belli mağdur gruplar var ya, onların da çok mağduriyeti var.
Evet. Evet.
Orada bir ışık var mı?
Orada da bir ışık var. Şöyle bir ışık var. Bildiğiniz gibi Bağkur mağduriyeti 1.12.2008'den önce iş yeri olup Bağkur'a tescil olmayanlar. Eskiden kişiler vergi dairesine kayıt oluyordu, odalara kayıt oluyordu. Ama Bağkur evraklarını götürmedikleri için, elektronik ortam olmadığı için bu tescil mağduriyetleri çoğaldı. Ve bununla ilgili kişiler özellikle dava açtıklarında kazanmaya başladılar.
Hı hı.
Bunların sayıları çoğalmaya başladı. Bunların sayısı genellikle 1 milyona yakın ve bununla da ilgili çıraklıklarda olduğu gibi bir çalışma yapılabilecek. Devlet burada zarara uğramadan kişiler o günkü paradan primlerini ödeyerek aynı staj borçlanmasında olduğu gibi emekli olacaklardır. Çünkü bunlar sonuçta çalışmışlar işveren olarak, prim ödemek istemişler ama başvuru yapmamışlar. Ama şimdi başvuru yaptıklarında tescil sayılmıyor. Ama özellikle bununla ilgili Yargıtay kararları var.
Hı hı.
Yargıtay kararlarıyla birlikte tescil yapılan vatandaşlarımız var. Bundan dolayı da bu mağduriyetin aynı staj borçlanması gibi giderebileceğini düşünüyoruz.
Evet, şimdi bir yandan da biz bugünlerde mesai saatlerinin uzayacağı çalışmayı konuştuk ama o mesai saatlerinin uzayan çalışma bir yandan da emeklilerimizi etkileyecek bir çalışma değil mi? Son olarak sanırım bir iki dakikamız var, bunu konuşalım.
Evet, bununla ilgili orta vadeli programın içinde özellikle mesai saatlerinin kısalmasıyla ilgili bir durum var. Ama bir iş hukukunu ilgilendiren bir durum. Bunun da ben yakın bir zamanda olabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Özellikle biliyorsunuz Türkiye'de en çok çalışma saatleri bizde 45 saatten 40 saate kadar, özellikle bununla ilgili bir çalışma var. Bunun da 2025 ve 26 yılında olabileceğini ve bütün tarafların dinlenerek yapılabileceğini düşünüyorum. Ama bildiğiniz gibi Türkiye'de kağıt üstünde 45 saat ama uygulama 60 saat. Siz bunu 40 saate de indirseniz bu mesai saatlerinin gerçekten bir uygulanabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Ve burada da bazı meslek gruplarına ayrıcalık tanınacak. Özellikle uzaktan çalışma, uzaktan esnek çalışma modelleri bildiğiniz gibi koronadan sonra çıkan bir durum. Yani bu durumunda çok teknik bir konu.
Evet.
Bununla ilgili daha konuşuluyor. Bunun da diğer konular gibi yakın bir zamanda olabileceğini düşünmüyorum. 2 yıl içinde belki çözülebilir.
Şimdi kıdem tazminatını da etkileyecek bir durum ama.
Kıdem tazminatını etkileyecek tamamlayıcı emeklilik sistemi geliyor.
Evet.
Burada bakın insanlar 20 bin lira bir yılda çalıştıklarında, işten çıktıklarında 20 bin lira brüt bir tazminat alıyorlar. Yeni sistem şu, aynı BES gibi. Bunlar yaklaşık 20 bin lira değil de, yani bir yıldaki brüt ücret değil de yaklaşık bunun %60'ını alacaklar. Yani 14-15 bin lira. Bu da bir mağduriyet yaratacak. Bence eski sistem daha değerli ama tabii ki işçi ve işveren arasındaki uyuşmazlıkları giderecek.
Ama burada işverenin ödeyeceği kıdem tazminatı azalacak ve devlet de burada aynı bireysel emeklilik sisteminde olduğu gibi bir fon kuracak. Bu fonu o fonda parayı toplayacak ve gereken şartlarda bu parayı verecek.
Hı hı.
Kişiler anca emekli olduklarında bu parayı alacaklar.
Evet.
Yani kişilerin özlük haklarında bir azalma olacak Seçil Hanım.
Evet Ersin Bey, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Herkesi ilgilendiren bir mesele hakikaten sosyal güvenlik deyince. Böyle noktalayalım bu saati ama bizden ayrılmayın. Sonraki saatte neler konuşacağız İzleyelim ve izninizle kısa bir ara.
Kıymetli katılımcılar.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz.